Cebimizin durumuna bir bakalım. Cebimizin nasıl yandığına bakalım. Nasıl alışveriş yapamıyoruz, nasıl alım yapamıyoruz, nasıl bir şeyin hayalini kuramıyoruz, nasıl geleceğe dair bir şeyler tasavvur edemiyoruz. Bütün bunların ekonomik sebeplerinden bahsettiğimizde gerçekliğimiz ortada. Paramızın pula dönmesi, değil mi? Dövizin alıp başına gitmesi, işte faiz sıkıntısı vesaire, bütün bunlar. Bir de ekonomi yönetiminin bu anlamda vereceği rasyonel kararlar konusunda dönüp böyle bir büyük abiye bakması, <laughs> Big Brother'a bakması diyelim. Böyle bir süreç. Haliyle her şey birbirine bağlı. Bir yerde yanlış bir şey olduğu zaman o zincirleme bütün her şeyi etkiliyor. Sonuç olarak bu hepimize yansıyor. En çok da bedeli ödeyen sokaktaki vatandaş oluyor. TÜRK-İŞ'in rakamlarına bakın. Açlık sınırı 25.092, 22.000 lira olan bir asgari ücretin olduğunu düşünün. Açlık sınırı 25.092 olmuş. Yoksulluk sınırı ise 81.734 lira.
TÜRK-İŞ'in her ay sonu açıkladığı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının Mayıs ayı sonuçları belli oldu. Araştırmaya göre Mayıs'ta 4 kişilik ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını ifade eden açlık sınırı 25.092 lira oldu. Gıda, giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer harcamaların toplam tutarına denk gelen yoksulluk sınırı ise 81.734 lira olarak hesaplandı. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti ise aylık 32.463 lira oldu. Son 12 ay itibariyle değişim oranı %32.28 olarak hesaplanırken yıllık ortalama artış %47.62'yi buldu. Açlık sınırı 25.092 lirayla asgari ücretin 2.988 lira üzerine çıkmış durumda. Türk İş verileri dikkate alındığında 3.6 asgari ücretli maaşlarını birleştirdiğinde ancak bir yoksul edebiliyor.